Kale
Şey veriyoruz, keçileri veriyoruz. Fidanları da işte ilkbahar döneminde muhtarın şeyle işte o kendisi tarımdan getirip biz de ondan alıyoruz. Ondan sonra burada ekiyoruz böyle. Güzel. Yani ben de burada bu köyde öğretmenlik yapıyorum. Yazın hep burada kaldığım için sıkılmamak şeyle böyle karpuz ekiyoruz. Yani tarımla ilgileniyorum. Ben de aynı zamanda hem bir öğretmen hem bir çiftçi hem bir yeni arıcılık sektöründe çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilkbaharda bunları ekiyorum. Kilo olarak da yani ben bu işleri seviyorum işte böyle.
Kaç tane arı var?
Şu anda yani hatta geçen senelerde 40 kilo kadar da atan şey karpuzlar kilosunu 10 lira satarken bu sene 5 liradan almaya çalışıyorlar. Değil mi? Yani emeğimiz boşa gidiyor.
Büyüdük ya bu sene.
He.
İşte ben çalışalım öyle güzel çıkmadı.
Şey yapayım mı? Gidip bıçak.
Yani
Adım Cahit, soyadım Çakmakçı. Ben burada ücretli öğretmenlik yapıyorum kendi köyümde 8 yıldır. Genellikle ben yazın köyde kalmayı tercih eden bir insanım. Doğayı severim. Doğayla iç içe bir insanım. Yazın burada kalayım derken bazen ister istemez tarımla uğraşmazken sıkılıyorum. Onun için bu sene düşündüm, dedim ben tarımda fidye alayım, karpuz fidyesi. İşte o şekilde ektik. Böyle 20 kiloya yakın verim verebiliyormuş. Hani gayet güzel karpuzlar çıkarttık bu sene. Ben burada hem öğretmenlik yapıyorum. Yeri geldiğinde işte çiftçilik yapıyorum. Çiftçilik işleriyle uğraşıyorum. Mesela benim kovanlarım var. Arıcılık işiyle uğraşıyorum. Keçi besliyorum. Tarımda aynı zamanda çalışıyorum. Elimde her türlü iş geldi. Her türlü iş yapıyorum. Yani köyde kaldığım için seviyorum köyü. Bizim köyümüz çok uğrak bir yer. Dışarıda gelen çok insanlarımız var. Geldiklerinde böyle yeşeren karpuzlarımız olduğunda işte gelip baktıklarında ısmarlamaya çalışıyoruz. Yani karşılıksız bir şekilde, yani parayı almadan. Ve de milletimize, hocalarımıza, öğrencilerimize bazen ısmarlıyoruz. Yani.